Merhaba, ben Rıza Gökay Tuğsavrol. Bugünkü piyasa değerlendirmeme hoş geldiniz. Bugün günlerden pazartesi 8 Mayıs 2023 saat 18.30. Bugün özellikle enflasyon verisi beklediğimiz çarşamba günkü enflasyon verisi üzerine yine bir değerlendirmemiz olacak ve aynı zamanda tabii ki seçime az bir süre kaldı. Borsamız ve iç piyasalarla alakalı genel değerlendirmelerde bulunacağız. Ve tabii ki gram altın TL, grama ons ve onsun yanı sıra gümüş ons, gümüş TL, dolar TL, euro TL, sterlin TL ve borsamız kripto paralarla alakalı genel değerlendirmelerde bulunacağız. Şimdi şöyle söyleyelim, dolar endeksi ile alakalı duruma baktığımız zaman yatay seyirden devam ediyor. 101.25 seviyesi. Amerikan yıllıklara baktığımız zaman bir miktar arttığını söyleyebiliriz. 3.49 seviyelerinde zaten Amerikan yıllıklardaki artış gram TL'yi durduruyor. Onsu 2040 seviyesinin altında tutuyor diyebiliriz. Amerikan yıllıklarda gelen düşüm onsu yukarı yönlü hareketlendirecektir özellikle ve onsun üzerindeki baskıyı kaldıracaktır. Bu da ne zaman olacak arkadaşlar? Tabii ki çarşamba saat 15.30'da muhtemelen gerçekleşecek. Çarşamba 15.30'da ne var? Fed enflasyon verisi açıklanacak ve Fed enflasyon verisi daha önce de bir yorumlama yapmıştık. Kısaca hemen üzerinden geçelim. Tüketici fiyat endeksi burada aylık bazda Nisan'da geçenki 0.1, şimdi 0.4 beklenti ve özellikle Nisan'ın yıllık bazında baktığımız zaman %5'ten yine 5 beklenti içerisinde bulunuyor. 5 veyahut da 5'in altına gelecek olan tüm veriler gram altın TL ve ons altını tam olarak rally sürecine sokacaktır. Çünkü şu an anket sonuçlarına bakalım. Ne diyor anket sonuçları? %12 civarında 25 baz puanlık artış yükselmiş vaziyette. %8,5 başlangıcı %2 idi. %8,5'a çıktı. Sonrasında tarım dışı istihdam verisi ve işsizlik verileriyle beraber %12'ye kadar bu şu an 25 baz puanlık artış çıkmış vaziyette. Piyasa biraz biraz olsun 25 baz puanlık artışı artık düşünmeye başladı. Eğer enflasyon verisi iyi gelirse burada artık 25 baz puanlık artış sönecektir. Ve bu sönmeyle beraber gram altın TL'de ciddi manada 1500 TL'lere varacak olan rally görünecektir ve ons altın 2070'i geçip 2090 şeklinde fiyatlanacak diye düşünüyorum. Çarşamba günkü gelecek olan veriyle alakalı ben enflasyonun en azından 5 veyahut da 4.9 gelecek düşüncesindeyim. Pozitif taraftayım. Gram altın TL'de ons altında yükseliş trendi içerisinde hala olduğumuzu düşünmekteyim. Yine gümüş TL, gümüş ons da yükseliş trendi olduğunu düşünmekteyim. Gümüş TL şu an 17.93'ten fiyatlanıyor vaziyette. Orada da minimum 18.80'leri gram bazında, ons bazında da 26.30'ları geçebileceğimizi düşünmekteyim. Gümüşün onsunda ve gümüşün TL bazında da rallisinin gelebileceğini yine düşünmekteyim. Çarşamba günkü gelecek olan veriyle beraber biz peki ne yapacağız? TL'miz varsa Gram altın TL işçiliği en az olan çekili kesme altın tercih ederek alımlarımızı gerçekleştirebiliriz. Banka kesinlikle tavsiye etmiyorum. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber fiziki çekili kesme altın almanızı veyahut da gram altın almanızı tavsiye ederim. Özellikle onlarda da şu an has rakamı ekranlarda da geçiyor. 1398 TL'den serbest piyasada işlem görüyor. Ben gerçek reel kurları yansıtıyorum. Kurları belirtiyorum size arkadaşlar. Piyasada, serbest piyasada özellikle yazan rakamları yansıtmaya çalışıyorum. Bunu özellikle belirtmek isterim. 1398 TL'den şu an serbest piyasada has altın satış fiyatı, alış fiyatı da 1389'dan yapılıyor vaziyette. Bunun hesabını daha önce yapmıştık. 1 gram has altını alacağınız takdirde örnek veriyorum 1 çarpı 0.995 çarpı 1398 diyeceksiniz ve 1391 TL'ye 1 gram altını mal etmiş olacaksınız. 1391 TL'den almış olacaksınız. 1391 ben bulamıyorum. 1395 uyar. 1398 uyar. Ama arkadaşlar 1420 uymaz. 1430 olmaz. Zaten mal işçilikli. Üstüne bir de adam daha fazla fiyata size veriyorsa siz bunu değerlendirirken ona göre bakmanız lazım. Hani bir miktarda olacak olan rakamları kendi maliyetinizi belirleyip ona göre gitmeniz lazım. 1395 derse adam 1392 olur mu diyebilirsiniz. 1396 derse 1393 olur mu diyebilirsiniz. Ama tutup da zaten 1420 diyorsa ondan bir şey konuşmanın bir mantığı yok. Özellikle ben size bunu söylemek isterim. Hani alırken, bir malı alırken kazanırsınız. Çok doğru bir cümle. Gerçekten alırken kazanırsınız. Yani alım fırsatı vermiş tamam bir mal. Fakat alacak noktayı da, yani alacak yeri de iyi belirlemek lazım. En az 3 yerden fiyat alarak işlemlerinizi tanıdık da olsa 3 yerden işlem, yani fiyat alarak işlemlerinizi öyle gerçekleştirmeniz gerekiyor. Nacizane tavsiyem, yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. Dolar TL'ye bakalım. 20.570'ten bir tık gevşediğini görebiliyoruz. 20.620 fiyatlarından gün içerisinde görmüştük. 20.570 yatay seyirden devam ediyor diyebiliriz. Şu an için beklediğimiz o ani düşüm, yani benim beklentim içerisinde teknik dayanaklara bağlı olmadan, biliyorsunuz daha önce de söylemiştim, bir miktar müdahale sonucu 19'dan 17 ile 19 arasında bir rakama gelebilecek düşüncesi içerisindeydim. Bu hafta içerisinde teknik kesinlikle dayanakları yoktur. Sadece 2021 Aralık ayı piyasasına daki olan olayları da aynı şekilde olaylar olduğunu gözlemlediğim için bunu dile getiriyorum. Hani söylemiştiniz düşmedi falan. Evet, ben zaten düşmesini teknik olarak beklemiyorum. Ama ne diyorum arkadaşlar? Olabilitesi var. 2021 olayları içerisindeyiz çünkü diyorum. Bilmem anlatabildim mi?
Euro TL'de baktığım zaman 22.580 fiyatından işlem görmekte. Orada da 22.700'lerden geri geldiğimizi söyleyebiliriz. Bir miktar yatay seyre geçtiğini belirtebiliriz. Şu an genel itibariyle piyasanın sterlinde 26'lardan işlem görürken şu an 25.900'lerden işlem görmeye devam etmekte. Ons altındaki beklentimizi de dile getirdik. Gümüşteki beklentilerimizi de dile getirdik. Bunun yanı sıra gelelim borsamıza. Borsamızda bugün artıyla kapanış sağlandı. %3.66 olay bitti mi? Özellikle soracağınız bu olur arkadaşlar. Yani yükseliş trendine girdi mi? Benim düşüncem girmedi. Hala şu an baktığımız zaman seçim ikinci tura kalabilir durumu var. O zaman daha da yani durum karışır ekonomi konusunda. Birinci turda biterse evet pozitif durumda kalır. 4200'leri o sürece kadar görmezsek o süreçten sonra da ikinci tura kalmazsa görmeyiz. Bunu özellikle söylemek isterim. Zaten geçen hafta da söyledim. Ben bu hafta içerisinde endeksin dışında özellikle takip ettiğim şirketlerden bana alım fırsatı, beni al diyen şirketlere ben ufak ufak eklemeler yaparak yoluma devam ettim. Örneklerimi de verdim. Ereğli Demir Çelik olsun, işte Şişecam olsun, Astor olsun değerlendirmelerimi ufak ufak gerçekleştirdim. Bununla alakalı zaten biliyorsunuz hep ay bazında ayın sonlarında bir değerlendirme yapıyorum. Özellikle cazip şirketler diyebileceğimiz, endeks altı şirketler, hisseler diyebileceğimiz videom oluyor. Onu da seyrederseniz yararlanmış olursunuz arkadaşlar. Şu an borsamıza endekse genel itibariyle baktığımız zaman düşüş trendi devam ediyor diyebilirim. %3.66'lık bir artış yaptı ama yarın itibariyle tekrardan benim düşüncem ne yazık ki eksiye düşebileceği oldu. 4560'tan 4400 rakamlarına tekrar inebileceği, hatta 4380 civarlarında yoluna devam edebileceği düşüncesindeyim. Yani burada düşüş trendi devam ediyor diyebilirim. Ben burada hazır bekleyen taraftayım. Enflasyon açıklaması geldikten sonra gram altın ve ons tarafında değerlenmeler istediğim seviyelerde olursa bir miktar kar realizasyonu altın tarafında gerçekleşip borsaya ufak ufak kademesel olarak girişler yapacağım. Biliyorsunuz ben ne gerçekleştiriyorsam, ben ne yapıyorsam yaklaşık bir yıldır, bir yıla yakın bir zamandır diyeyim, 9-10 aydır ben video aktarıyorum. Onun dışında da çevremdeki birçok insandan görüşlerimi iletiyordum. Ve kendim ne yapıyorsam, nasıl kazanıyorsam herkese bunu iletmeye çalıştım. Kar realizasyonu yaptığım zamanları söyledim, aldığım noktaları söyledim, aldığım hisseleri söyledim. Çok şükür hatalarımız olmuştur evet ama hatalarımızdan daha çok kazandırdık ve o yüzden de herkesten dua aldım. Çok da mutluyum. Çok da güzel yorumlar geliyor sizden de buradan. Yorum yapan elleriniz dert görmesin. Çok seviniyorum, mutlu oluyorum, motive oluyorum. Yorumlar çünkü YouTube'da özellikle etkileşime dikkat ediyor. Ve beğenileriniz de gerçekten çok memnun oluyorum. Öyle söyleyeyim size. Abone olmayan arkadaşlar da varsa, lafı gelmişken abone olurlarsa sevinirim diyebilirim. Genel itibariyle yine pozitif tarafta olduğumuz nokta belli. Gram altın ons, gümüş ons, gümüş TL ve dolar TL'de kesinlikle zaten biliyorsunuz 4-5 aydır özellikle belirtiyorum. Dolar borcu almayın, altın borcu almayın. Patlamalar gelebilir. Yukarı yönlü orada özellikle pik zamanları gelebilir. Şu an özellikle dolar TL ve gram altın TL için en tehlikeli zamanlar.
Gram altın TL hiç kaybettirmeyecek gibi duruyor. Dolar TL'nin de katkısıyla beraber Fed'in atacağı adımlar artık netleşmeye başladı. Orada da onsun da desteğini alacak olan gram altın TL 2000 rakamlarını bu sene itibariyle yatırım tavsiyesi olmamakla beraber kesinlikle zorlayacak gibi duruyor. Burada kazanacağımız rakam ne? Sene sonuna kadar %60'lık rakam. Burada bakacağımız 1550-1600 rakamlarını, 1700 rakamlarını Haziran ayına kadar görürsem, Haziran-Temmuz aylarına kadar ve borsada beklediğim yukarı yönlü ivme daha henüz gelmezse hemen altın tarafında zaten videolarımızda aktaracağım. Kar realizasyonumu gerçekleştirip borsaya kademeli olarak giriş yapacağım. Şu an olduğu gibi özellikle beklediğim şirketlerden düşüm gelirse, beklediğim ucuzluğa gelirse, yani Şişecam 36 rakamlardan en son yanlış hatırlamıyorsam fiyatlanmış bir vaziyetteydi. Yani Şişecam'ın rakamsal olarak ölçeği belli, 60 TL ve üstü. Yani rakamlanması gereken tutar belli. Bunun yanı sıra Astor'daki benim beklediğim tutarlar işin açıkçası 120 TL gibi düşündüğüm rakamlar var. Astor gerçekten içi dolu diyebileceğim şirketlerden. Enerjisa yani bu yani Enerjisa için diyebileceğim, Galata Wind için diyebileceğim, Hektaş için, Sasa için sayabileceğim birçok şirket var böyle. Özellikle şu an Smart Güneş bir düşüncede aklıma gelenleri size söylüyorum. Sürekli paylaşımlarında olanlar var zaten. Yine sorarsanız iletirim elimden geldiğince eklediklerimi. Yani borsada da ekleyen tarafa ufak ufak geçmiş vaziyetteyim. 4200 lira geldiği zaman bu sefer yüklü TL'lerle girmeye başlayacağım. Şu an ufak ufak kademesel olarak girişler yapıyorum. Sadece onu söyleyebilirim. Bunun yanı sıra borsamızı ilettik. Kripto paralarda yatay seyirdeyiz. Kripto paralarda şöyle söyleyeyim. 28.800 tarafı hep pozitif. 28.800'ün üstünde kaldığımız sürece Bitcoin'de 31 ile 33K arası. Yani burada neyi bekliyoruz? Çarşamba günkü enflasyonu bekliyoruz. Enflasyon beklediğimiz şekilde geleceğini düşündüğümüz için özellikle kripto tarafında sepetimizi yapıp oturalım arkadaşlar. Özellikle kalbinizin dayanmadığı rakamlarla kripto tarafında var olmayın. Sepetini yap, tüm varlığının %30'u kadar, %25'i kadar o sepetten de sen de o pastadan, nemalan pastadan bir pay al. Benim düşüncem o yönde. İşte Bitcoin'deki beklentimiz belli. Sene sonuna kadar 45K, önümüzdeki sene 2024 Nisan'a kadarki süreçte benim 70 ila 110K arası beklentim var arkadaşlar. Yani 70 bin dolarla 110 bin dolar arası Bitcoin'de beklentim var. Özellikle bunun altını çizmek istiyorum. Ve işte 70 bin dolar, 100 bin dolar niye söylüyorum? Kesinlikle teknik dayanaklara göre söylüyorum. Kesinlikle Fed'in attığı, yani Fed'in atmış olduğu adımlara göre söylüyorum. Ve ben 30 bin dolar K'yı, 30K'yı bundan 9 ay önce özellikle Şubat sonu Mart itibariyle gelebileceğimi bundan 30 video önceye dönerseniz özellikle belirtmiştim. Sosyal medyadan takip eden arkadaşlarım da bilir. Bitcoin'in bu dönem geldiğinde 15.500 doların maliyet olduğunu ve 30.000 dolarları bizim Mart ayında görebileceğimizi söylemiştim ve gördük ki Özellikle Bitcoin tarafında da pozitif tarafta olduğumuzu söylemek isterim. Bitcoin tarafında böyle, borsamız tarafında sadece bekleyen taraftayız. Fırsat bekleyen taraftayız. Pozitif taraftayız gram altın TL, ons altın TL tarafında. Dolar TL, Euro TL'de için borç almamamızı ilettik. Bugünkü değerlendirmem bu şekilde arkadaşlar. Özellikle videolarımda beğeniyorsanız beğeni yaparsanız memnun olurum. Abone olmayan arkadaşlar varsa da yine abone olurlarsa sevindirmiş olurlar ve yorumlar dediğim gibi benim için çok önemli ve YouTube etkileşimi için çok önemli. Ne yazarsanız yazın, elimden geldiğince hızlıca geri dönüş yapmış oluyorum. Yapmak istiyorum size. Tekrardan teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı, bereketli, bol yatırımlar, sağlıklı yatırımlar diliyorum. Yarın görüşmek üzere.